Şeyler var mıydı senin?
Bunlar babadan oğul nesil herhalde. Bu anasını siktim orospu çocuklara, püf, orospu çocukları babadan oğul nesil herhalde bunlar. Yani çok özür dilerim, anasını siktim orospu çocukları yani. Bunlar babadan oğula nesil galiba. Bunlar hala değişmiş. Benim zamanımda da böyleydi. Halen böyle yani.
Neler yaşadın?
Hani kendini sevdirmeye çalışıyor ki amına kodum Allahsızları.
We came here for Operation Protective Edge to cheer on the soldiers.
Kendini sevdirmeye çalışıyor ki amına kodum kaşarları.
We believe that our faith and joy will help them once they go into Gaza.
Ananızı sikeceğim sizin. Amına kodum orospuları yani. Onlar hani çıkmasın abi, benim gözüme gözükmesinler ya.
Bölümünü kendilerine desteğe gelen
Hiç
Ya ben gideceğim ama yanlış örnek olurum diye gidemiyorum.
sivillerle dans ederek eğlenerek kutladılar, zafer çığlıkları attılar.
Şimdi gideceğim oraya, camı, çerçeveyi, ana, avrat hepsini, anasını, bacısını sikeceğim ama sikemiyorum çünkü doğru örnek olmaya çalışıyorum.
En son haber nokta.
Kardeşim bu ülke duyarlı bir ülke, tamam mı? Bu tarz orospu çocuklarının, bu tarz şerefsizlerin başı ezilecek. Bunu herkes böylesin. Yani devletin eğitimcileri var. Onlar ki mahalle karısı ya.
O çocuklara bakan da orada temizlikçiler.
Mahalle karısı ya. Amına kodumu temizlikçisi, pisliği.
Peki sizin döneminizde temizlikçiler mi?
Onların alayını sikeceksin kardeşim. Müdürü de sikeceksin, onu da sikeceksin, hepsini sikeceksin yani. Sizin bakacağınız işi sikeyim. Püh, orospu çocukları.